Hep söylüyorduk Efendi Hazretlerimizden. Efendi Hazretlerimiz çocuklarınızı hoca yapın diyorum derdi. Diyorsunuz ki hoca olunca ne yiyecek? Hoca olunca da rızkı bol olup çok yiyince diyorsunuz ki hocalar çok yiyor. Vallahi ben milletin davetine gitsem evde var ya bir tas çorba yemem. O kadar davet var, gidemiyorum. He? Ya Allah veriyor kardeş. Ya sen Allah için gece kalkacaksın. Ha gel şimdi medreselere bizim. Bak on yaşında çocuk, on yaşında. Böyle bakıyorsun gece yatsı olmuş, gece böyle hele yazın o yatsı namazını bekliyor. Saat on, on buçuk olmuş. Öyle kafayı koymuş Kur'an'ın üzerine bakıyorsun uyuyor. Gece saat erkenden kalkıyor, gözler kıpkırmızı, uykusunu alamamış. Ya Allah bu insanın yaptığı din için bu fedakarlığını karşılıksız bırakır mı kardeşim ya? He kulun he, acı kahvesinin kırk yıl hatırı olur da bunun ne hatırı olur? Evet, Efendimiz buyuruyor ki mahşerde zifiri karanlıkta uzaktan nur gibi parlayan insanlar gözükecek. Sahabeler diyor ki ya Resulallah kim onlar? Onlar hafızların anne ve babası. Devlete çok hizmet edene devlet ne veriyor? Madalya veriyor. Değil mi? Hafızın anne ve babasına ahirette Allah başına taş takacak ve ona madalya verecek. Bütün mahşer alemi görecek. Çocuğunu dine vermiş. İslam'a adamış. Zekisini evet dünyaya verip de oğlum sen oku, kolejde oku, yüksek maaş al, şuralara gel. Öyle garip iş bakıyorsun ki hiç unutmuyorum. Yazın iki tane kardeş geliyordu. Maşallah biri lep demeden Çorum diyor. Anlıyorsun? Öyle zeki. Öbürüne de kardeşim sağını göstersen soluna bakıyor, solunu göstersen sağına. Neyse yazın bitti, artık okullar açılmaya geldi. Baktım ki Çorum gitti. Nerede dedim o? Oğlum kardeşin nerede? Babam onu koleje yazdırdı. Sen Kur'an kursuna. Ondan sonra da hoca delirmesin de ne yapsın? La mübarek adam, biz buna Kur'an ezberleteceğiz. Fatiha'dan Nas'a kadar yirmi üç senede inen Kur'an'ı üç senede ezberleteceğiz. Ya mübarek en zeki adam olması lazım bu. Sadece bunu ezberletme yetmiyor. Bunun tefsirini, bundan çıkan hükümleri, fıkıhı öğrenecek. En zeki adam hoca olacak. Kur'an'ı bir değil, Tevrat'ı da bilecek, İncil'i de bilecek, gavurun inandığı o yanlış inancı da bilecek. E şimdi aziz kardeşim, yani onun için hak ediyor mu etmiyor mu? En garip zamanda çocuğunu İslam'a veren, ver kardeşim korkma ya. Aç olmaz, sefil olmaz. Yarın sen o çocukla dünyada da ahirette de iftihar edersin. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Böyle madalya verilmiş tabiri caizse, taş takılmış, güneş gibi parlayan birileri gelecek. Kim bunlar? Anne ve babalar. Ya anne babaya bu hürmet niye? E çünkü kolay mı? Millet baskı yapıyor. Mahalle baskısı. Ya zeki çocuğu niye verdin? Feda ettin. Harcadın. Verseydin işte şuraya gitseydi, şuralara gelseydi. Ya oralara gelen var kardeşim. Onlara şu an ihtiyaç yok. Onlar da lazım ama fazla var.
Fazla var. Yani bugün istediğimiz kadar eskisi gibi değil ki. Eskiden insanlar Avrupa'ya gidiyordu tedavi olmak için. Şimdi Avrupa'dan Türkiye'ye geliyor. Şehir hastanelerimiz var, o kadar doktorlarımız var, mühendislerimiz var. Öyle değil mi? İnşaat mühendisleri, yani neler yok ki neler. Ama aziz kardeşim bak ben bu mesleğin içindeyim. Vallahi billahi şu an bizim anlattığımızın yarısının yarısının yarısı kalitede hoca yok. Hem çocuklarımızı hem ümmetin çocuklarını yetiştireceğiz. Sahip çıkacağız inşallah. Onun için kendi çocuğumuz, torunumuz okumamış olabilir. Kendi yeğenimiz okumamış olabilir. Mutlaka, şununla toparlayayım. Mutlaka ama mutlaka bir çocuğu, bir hafızı okutacağız. Sahip çıkacağız. Bir dikili mutlaka ağacımız olacak. Ömrümüze ömür katacağız. seksen sene yaşamayacağız. sekiz yüz sene, yetmedi sekiz bin sene yaşayacağız. Ömrüne ömürler katacaksın. Nasıl yapacaksın? Evet, yetiştirdiğin hafız, o da bir hafız, o da bir hafız yetiştirecek. Hep söylüyorum, benim hafızlık hocamın bin üç yüz bin dört yüz tane hafızı var. Ben onlardan bir tanesiyim. Bu insanın ömrü bin dört yüze katlanmış. E bir de onun yetiştirdiği talebeleri düşün. Bir de onun yetiştirdiği talebeleri düşün. Ya ben hep talebelere diyorum ve bizim talebelerle sohbetten sonra bir andımız var. Bir sözleşmemiz var. Rabbimize verdiğimiz bir yemin var. Nedir o? O da şu: bir doğarız, bin ölürüz, milyon diriliriz. Bir hafız oluruz. Evet. Ama bir hafız ölmeyiz. Yetiştirdiğimiz bin hafızla ölürüz. Bizim cenazemizde silme baktığında hep hafızlar, hocalar. Bizim tabutumuza uzanan eller hep Kur'an'ı tutan eller. Bizim arkamıza ağlayan gözler hep Kur'an'a bakan gözler. Yetiştirdiğin o bin hafız senden sonra mahşere kadar öyle yetiştirmiş ki kıyamette Allah'ın huzuruna el pençe gittiğinde ey kulum benim için, dinim için ne yaptın diye sorduğunda Allah'ım deyip arkaya dönüp elinle milyonlarca hafızı göstereceksin. Sen hoca olup bir hafız yetiştiremeyebilirsin ama bir hafız yet- maddi olarak sahip çıkabilirsin. İki hafız, üç hafız. Senin benim çocuğum okumayabilir. İnşallah çocuklarımız da okusun. Asıl bizim ciğerimizi yakan odur. Allah Celle Celaluhu dini mübini İslam'a malımızla, mülkümüzle, özellikle evlatlarımızla sahip çıkmayı nasip eylesin.